Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yapı kapışması yapıyoruz. Kendi karakterlerimizi yapacağız. Bu arada karakterlerde bir aksaklık çıktı. Steve'e döndü. Ninja olmuyor yani. Şimdi Muhammed Ali geç yerine.
Hı.
Şöyle mikrofonumuzu kapatalım. Bu arada arkadaşlar bugün çok fena troll yapacağız. Mikrofonu açayım. Ha tamam, kapatabilirim. Şimdi mikrofonu açıyorum. Muhammed Ali, hadi başlayalım.
Hı. Tamam. Hava durumunu açık yap.
Hı. Aa, küçük Venom. Büyük Venom. Neyse. Birkaç değişik mod yükledim. Neden bilmiyorum. Şöyle bir kill yazacağım. Muhammed Ali killesene ya.
Tamam.
Şimdi şöyle.
Kirledim.
Sadece kafa olsun mu?
Yok ya.
Sadece kafa olsun.
Tamam.
Birazcık kasıyor.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Ben de tam ayağını yapıyordum.
Şimdi hangi bloğu kullansam?
Bunu alalım. Beyaz ve siyah. Şöyle yapsak. Tamam, böyle daha iyi. Nasıl gidiyor?
Güzel.
Şimdi artık yavaştan trolle başlayabiliriz. Şuradan.
Sakın troll yapma.
Yapmam yapmam ya. Troll kim, ben kim?
Bence tam da öyle.
Kaptan Amerika'nın kalkanı.
O olta.
Nasıl? Ender incisi de değişik bir şey. Bu ne? Tekne. Çok değişik. Balonlar falan. Aa, muz.
Muz mu?
Roadrunner'ın tüyü. Muz kabuğu da var.
Muz kabuğu mu?
Ne işe yarıyor acaba? Şöyle atınca mesela. Yok.
Heh, tamam tamam.
Şimdi.
Benimki biraz kötü olabilir.
Tamam.
Sen bana hiç bakma en iyisi.
Ya zaten troll yapmayacağım dedim ya. Aa, yumurta, silah şeklinde yumurta.
Sana bakayım mı? Aynı kafalar yapmıyoruz zaten.
Hayır, bakma. İstemiyorum.
Ya.
Blokları çalarsın.
Ya ne alaka? Benim bloklarım belli.
Şuradan. Dın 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 dın. Yine de bakma, istemiyorum.
Oyun kastı ve sonra beni attı. Geri gireceğim.
Arkadaşlar bu ne? Roblox'taki adamın kafasına benzemiş.
Şimdi şöyle yapsak. Ya bu giydiğin set ne? Bana bir set ışınlandı da onu diyorum. Sana da aynı set ışınlandı mı?
Evet.
Mikrofonu kapatalım. Arkadaşlar az daha yakalanıyordum.
Aa, çok güzel bir set var bende.
Arkadaşlar az daha yakalanıyordum. Bu ne ya? Setin niye böyle bir set var sende diyorum. Neyse mikrofonu açalım.
Set güzelmiş, teşekkürler. Ne? Hayır.
Ya benim yerimde TNT belirdi. Şimdi süt içiyoruz.
Bende de TNT patladı.
Ha.
Bir an sen yaptın sandım ama sen yerindesin.
Nereden biliyorsun? Gelip baktın mı?
Burada değilsin, başka nerede olacağım?
İsim etiketim gözüküyor değil mi?
Evet. Yıldırım çaktı.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar
Hava durumunu açık yaptım.
abimin videosunda da yaptığım gibi Muhammed Ali'ye bir sürü tavuk yollayacağım. Tavuk tavuk. Yumurta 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 yumurta. Burada herhalde. Evet. Tamam.
Yapım çok güzel gidiyor.
Böyle. Ha. Emin misin?
Evet. O TNT olmasaydı şu anda saçını bitirmiştim.
Manel biliyor musun? Bugün meteor yağmuru olacakmış.
Hayır.
Hayır, yerim patlıyor. Hayır.
Ya bıktım.
Hepsi Amerikan oyunları.
Bence de. No Amerika. Amerika şehrimize gök taşı yağmuru yapıyor.
Bence de.
Bunlara hiç inanma. Hepsi Amerika'nın oyunları.
İçimde kötü hisler var niyeyse.
Neyse mesela.
Bilmem. Bir TNT daha gelecek hissi. Amerika göktaşı yağmuru yapıyor. Belli. Ne oluyor ya?
Şimdi 3, 2, 1. Tavuklar. Şimdi şurayı kıralım da fark etmesin.
Ya bu ne? Hem TNT atar hem tavuk yağmuru yapar bu Amerika'ya. Değil mi?
Evet ya.
Sana da geldi mi tavuklar?
Evet ya. Yazık ya. <laughs>
Ayıptır, günahtır.
Harbi ya.
Bir doğru düzgün Minecraft'ımızı oynayamadık ya.
Hop şöyle atlayalım. Hemen şuradan sütümüzü de alalım. İç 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 iç.
Bende niye hala su altında nefes alma var? Bir anda su altında nefes alma geldi biliyor musun?
Niye acaba? Kafaların içine bir de ev yapalım.
Tamam. Ama ben kapı yapmayacağım. Kafayı bozuyor çünkü.
Yapman lazım. Arkadan merdiven yap, yukarıdan girilsin o zaman.
Tamam.
Arkadaşlar birazdan trolle devam edebilirim. Ay.
Bu benim kafama benzemese de bir şey anımsatıyor.
Emin misin?
Bir dakika.
Ne oldu?
Bu Roblox'taki adamın suratına benzedi.
Ne?
Neyse çok güzel.
Arkadaşlar bir dakika. Bakın şimdi. Zırh askısı bulalım. Zırh askısı. Buradaydı sanki. Kesin yine mod bir şeye dönüştürdü.
Bu ne ya? Her yer tavuk. Tavukları pişirmişim. Bu ne, tavuk sesi geldi.
Muhammed Ali.
Hı.
Zırh askısı nerede biliyor musun?
Biliyorum. Sana yapına bakmadan vereyim mi sana?
Olur. Ben bulamadım.
Heh, buldum.
Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım. Şuradan. Hop. Hop.
Attım.
Hop.
Atamadım. Attım.
Hop. Anne bak. Bana bak.
Bakamam.
Hayır, benim karakterime bak diyorum. Bak.
Baktım. Sen de benimkine bak. Orta çağ adamı oldum be. Amerika ilk defa iyi bir şey yaptı.
Bir kill yapsana ya.
Sen yap. Niye hep ben yapıyorum?
Bilmem. Senin yapmanı istiyorum.
Tamam, yapayım.
Şimdi arkadaşlar. Ya zırh askım.
Aa, Kaptan Amerika'nın kalkanını buldum. Onu da elime alacağım.
Yalnız o olta kalkan değil. Oltayı kalkan yapmışlar.
Neyse, elime aldım işte. Havalı gözüküyor. Arkadaşlar şimdi Muhammed Ali beni burada sanacak. Ben de onun yerine saldıracağım. Ama nasıl? Hatta bir de görünmezlik atalım şöyle. Tamamdır. Sadece zırhlar gözüksün. Zırh askısı olduğu belli olmasın. Muhammed Ali bir yerime baksana nasıl duruyorum.
Bakayım. Oo, çok havalısın.
Bekle birazcık burada kal, sohbet edelim.
Tamam, buradayım.
Hayır ya, benim yerimde kal. Muhammed Ali hadi ama sohbet edelim.
Yatak koyacağım, geleceğim. Bir de sandık koyacağım. Bir de kapı koyayım. Bambu kapı. Tamam, geldim. Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen? Blok seçiyorum. Yapım için.
Yapının niye ağzı yok?
Çünkü benim ninjamın ağzı gözükmüyor. Ağız maskesi var onun yerine.
Okey. Yerine bir tane bir dokunuş yapabilir miyim detay?
Tamam, güzel yap ama.
Hı hı. Ağız yaptım. Hem de sandıktan, içinde elmaslar yok. İçinde ultra mega bombastik balçık.
Hayır, ağız yapma, ağız yapma. Benim karakterimin ağız içinde, ağzında, ağız kısmında ağız yok.
Tamam, ben yerime dönüyorum.
Tamam.
Bu TNT'ler de ne? Hayır olamaz, imdat.
Ne oluyor, ne oluyor?
Yerimde TNT'ler var.
Ne?
Amerika'nın oyunu. Ya Amerika ya. Bir rahat bırak bizi de Minecraft'ımızı oynayalım.
Minecraft'ımız diyorsun da Minecraft da Amerika'nın.
Evet. Ne yapalım? O bize hediye etti.
Hı, kesin. Şöyle.
Oh be, kırdım bütün TNT'leri.
Kapı, kapı, kapı. Şuradan alalım. Basınç plakası. Burada olabilir. Ne sesi bunlar?
Ne bileyim. Rakun rakun.
Bana basınç plakası versene, bulamadım.
Ya, hayır vermeyeceğim.
Gıcık. Ver.
Vermem.
Vereceksin. Yoksa bu sefer o TNT'leri koyan kişi ben olurum.
Vermeyeceğim. Yerimde iskelet var. Hem de elinde Iron Man'in elini kolunu tutuyor.
Nasıl?
Evet. Çok garip bir şey bu.
Basınç plakası ver.
Olmaz.
İyi tamam, ben de düğme koyarım. Ya düğmeyi de bulamazsam. Bari hangi kategoride olduğunu söyle. Bulamadım. Düğme yok.
Yerime Amerika yaylar atıyor.
Ha. Ne? Bence sen kendini atıyorsun.
Hayır. Yapma dostum. Hayır, yerimi patlatıyor bu yaylar. Aa yok, patlatmıyormuş. Ben bir boşluk yapmışım. Ne? Bu yerler XP veriyor.
Ne? Oh be, geçebildim sonunda. Tın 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 tın. Bakın arkadaşlar şimdi. Sonlara doğru gidelim. Buradan aldım gri flamayı. Ha. Ya anladık rakonlar, bir susun. Yeter artık.
Evim çok güzel oluyor.
Flama yok.
Ya sen de hiçbir şey bulamıyorsun, yazsana.
Yok, istemiyorum.
Hayretmiş ya. Ender incisi ne ya? Bu ne? Ender incisini çok garip yapmışlar.
Dinamit yapmışlar ama ışınlanıyorsun.
Evet.
Sıkıldım.
Yerini yapsana.
Yapıyorum zaten.
Ağzım yok. Ağzımı çalmışlar. Aklıma bir fikir geldi. İyi ki.
Hı. Şöyle şunu koyalım. Hop. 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 Tamamdır, benimki bitti. Allah bismillah. Oh.
Benimki de bitti.
Hadi bakalım. Önce seninkinden başlayalım.
Tamam.
Bu ne? Muhammed Ali, bu ne?
Çok güzel.
Çok güzel. Ya XP verip durma bana.
Bak
Şimdi içine bakıyoruz.
Yanıma gel.
Bu nasıl iskelet? Oo, güzel. Sen daha hiçbir şey koymamışsın. Ben buradan bir puan kırdım, gel.
Ne?
Benimkine gel.
Seninki kesinlikle.
Bir kere sandık koyarsan içine bir şey koyman lazım.
Ya keşke içine zırhımı koysaydım. Bu arada nasılım?
Sen git Venom.
Nasılım? Spider-Man oldum.
Şu Venom'u döv o zaman.
Gel buraya Venom. Sana XP vereceğim.
Ya yanıma gel.
Ya. Bu Venom döneceğim, döveceğim, gıcık oldu.
Nasıl? Ben kazandım, ben kazandım.
E ben... E bu ne? Sadece tek koymuşsun.
Bir de mumlar, bir de flama. Çok daha güzel.
Ben buradan bir puan kırarım abi. Bak kaşınma.
Tamam. Arkadaşlar, yorumlara size göre kimin kazandığını yazabilirsiniz. O zaman ya niye kırdın? Görüşürüz.